Yayında mıyız? Merhabalar herkese. Nasılsınız? İyi misiniz? Ee, ben bundan iki dakika öncesine kadar birazcık modum, moralim, motivasyonum düşüktü. Ee, çok da iyi değildim aslında dün akşamdan beri. Çok fazla detaylı olarak e, söylemek ve anlatmak istemiyorum. Yorumları kapatık mıyız? Tamam. Ee, çok fazla e, konuşmak istemiyorum. Dünkü yaşadığımız şeylerden dolayı e, moralim bozuk. Az önce haberlerde tekrar tekrar izleyince tekrardan e, o can sıkıntısı e, devam etti. Ama ta ki az önce bana <laughs> bir video geldi. Derya'nın kızları. Kocaman öpüyorum size. Direkt böyle modumu yükselttim, duygulandım. Bana bir şarkı göndermişler. Birinin elinde gitar, birisi bir şeyler söylüyor. Herhalde bana güzel bir şeyler söylüyorlar. Tam ne söylediklerini de <laughs> açıkçası anlamadım. Yazılı olarak istiyorum Derya. Kızlar, yazılı olarak istiyorum ne e, söylediğinizi. Çok tatlısınız. Çok seviyorum sizi. Şimdi ne yapıyoruz? İşimize geri dönelim. Örgülerimize geri dönelim. Bugün dediğim gibi modum düşük ama e, size söz verdiğim için canlı yayın yapmaya e, yani iptal etmedim canlı yayını. Hani canlı yayınımı yapayım. Belki benim de moralim düzelir. Belki sizin de moraliniz düzelir diye düşündüm. E, çok fazla söylenecek e, şey e, bulamıyorum. E, biz konumuza geri dönelim. Biliyorsunuz şu bluzu örüyoruz. Şu bluzumuz. Bunu örüyoruz. E, modelimizin videosunu hazırladık zaten. YouTube'a yükleyeceğiz. Ben bu sefer sizle birlikte örmüyorum. Ee, şöyle küçük bir e, deneme parçası o gün başlamıştım. Çünkü benim hani e, bluz var, bir daha tekrar tekrar aynı şeyleri örmek istemiyorum. Zaten bir, bir yaptığım şeyi ikinci kez yapmaktan nefret ederim, hiç sevmem. E, hep yeni bir şeyler üretmek isterim. E, bu arada bu bluzu en çok isteyenlerden biri de İlknur Hanım'dı. Geçen yıldan beri istiyordu. E, kıyamam, çok geçmiş olsun. Boynu, e, boyun fıtıkları e, tetiklenmiş. E, boyun ağrısı çekiyor. E, yine ona rağmen iki tane başlamış bluzdan. E, bugün hatta sayfada story'e attım. E, bir de story'e en son attığım e, şeyi e, çok güldüm bugün. E, karikatüre. Ona da bakın. E, dün akşam yaşadıklarımızı karikatürize etmişler. E, söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Modelimize başladık. Modelimizin yapılış videosunu zaten YouTube kanalına atacağız. Ee, dediğim gibi bugün keyfim yoktu. Sayfada da, da doğru düzgün bir şey paylaşmadım zaten. Ee, modelimiz bu. Şimdi kol kesimini e, Zerrin yapmış. E, benim daha önce tarif ettiğime göre. O da story'de var. Onun da fotoğrafını çekebilirsiniz. Gayet de güzel olmuş, başarılı olmuş. Şimdi bunu e, örgünün tamamı olarak farz ettiğimizi düşünelim. Eğer ipimiz ince ise diva, ondan sonra fine crochet veya daha ince iplerle örüyorsak, yani diva ayarında ve ondan daha ince iplerle örüyorsak iki tane model bırakmanızı istemiştim sizden kol evi için.
Yani iki sağdan iki soldan ama böyle e, koton, Alize Cotton Gold, Gazal, e, Gazal'ın koton ipleriyle e, örüyorsanız e, bir tane model kenardan yeterli olacak. Şimdi şeyi e, kol evini yaparken şimdi bunun bedende tüm olduğunu düşünün. Beden ölçünüze göre, ipinize göre kaç tane model girerse şu şekilde. Ya şurada bir şey var, onu saklayıp duruyorum. Saklamayacağım. Her şey şeffaf. Bakın. Bakın. Ben bu bluzumu e, yani benim öbür e, atölyede e, ütü masası e, ve örgüde askıda, yani askı vardı. Askıda biliyor zaten kursiyerlerim. Orada da örgülerim duruyordu. Ondan sonra ütü masasında ütü böyle dururken, örgüler de orada dururken o ütü buraya değmiş. Ben kursiyerlerime bakarken böyle az daha burası gidiyormuş. Bunu bir şekilde bir şeyler yapacağım. Ya işte ipinden bir bakayım, bulabilirsem söküp burayı tekrar yapacağım. Yani göstereyim de en iyisi kurtulayım. İki gündür saklayacağım diye göbeğim çatladı. Ha, yakmıştım onu <laughs> orasını. Şimdi beden ölçünüze kadar zincir çekiyorsunuz. Beden ölçünüzden iki santim fazla. Şimdi e, gördüğüm kadarıyla e, Perşembe grubumuzdan ve Cumartesi grubumuzdan katılanlar var. E, Perşembe grubundan yine Perşembe çıtırlarından yoğun bir katılım var. Onlarda da aşağı yukarı gördüğüm en büyük sorun beden ölçüsünü tutturmakta. Çünkü zincir üzerine başlanılan formlarda bazen ördüğünüz zaman örgüyü daraltı ve küçült, daraltabiliyorsunuz, küçültebiliyorsunuz. Yani o yüzden bir iki sıra örüp modeli bir ölçünüzü kontrol ederseniz ileriye e, yani işiniz ilerlemeden e, kontrolü sağlamış olursunuz. Sökülecekse de ona göre sökülür. Beden ölçünüz kadar zincir çekiyorsunuz. Ondan sonra modeli üzerine beden ölçünüzden iki santim fazla zincir çekiyorsunuz. Ondan sonra modeli üzerine bu şekilde kuruyorsunuz zincir üzerine. Modelin yapılışını zaten e, bir önceki, iki gün önceki e, yayında göstermiştik. Az önce söylediğim gibi YouTube'a da yükleyeceğiz zaten. Şimdi e, kol evini keserken şöyle, şimdi şurada kalıyoruz ya, normal sıra başında geldiğimizde örgümüz şurada kalıyor. Şimdi buradan şu şekilde üç veya dört zincir çekerek şuraya batıp şuraya batıp bunu kilitliyoruz. Sonrasında şuraya sık iğne ile geçelim. Şöyle sık iğne yapalım buraya. Şu şekilde. Şöyle sık iğnemizi yapalım. Şuraya kadar gelelim. Şuraya zincirle geldim. Buraya sık iğne ile geldim. Şimdi başlıyorum yine. Buradan karşıya doğru. Şuraya da bir tane daha yapayım zincirimin içine de. Şimdi burada altı tane zincir çekmiştik. altı zincir çekiyorum. Yine modelimi şuraya kuruyorum.
Yani birer tane iki kenardan modelime devre dışı bırakmış oldum. Onlar da benim kol evim olmuş oldu. Ee, bu tip e, modellerde, yani köşeli ve büyük modellerde e, şeyi de e, kol evlerini de köşeli kesiyoruz. Hani çok yuvarlak bir form e, sağlayamıyoruz. Bunda sağladığımız en yuvarlak form bu şekilde. Şimdi dört tane trabzan yaptım. Modeli de tekrar etmiş olayım bu arada. Ondan sonra üç zincir çekiyorum. Şu boşluğa şu şekilde iki, dört tane daha trabzan yapmış olacağım. Şöyle tekrar bunu buraya kilitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir doluyorum. Yine boşluğa batıp buraya yine dörtlü trabzan yapacağım. iki, üç, dört. Sonrasında üç zincir çekiyorum. Bu, bu çektiğim üç zinciri de birinci trabzan sayarak iki, üç, dört. Şuraya getirdim. Bunu kilitledim. Şimdi bu tarafa gitmeyeceğim. Buradan şuradan üç zincir, dört zincir çekip şuraya geliyorum. Sonra yine sık iğne şuraya. Sonra üç zincir. Buraya modeli tekrardan kurmaya başlıyorum. iki, üç, dört. Ne oldu? Şimdi bütününde düşünün bunu. Örgünün bütününde düşünün. Ee, bu şekilde buradan bir model, diğer taraftan bir model bırakarak şu şekilde e, kolları kesmiş olduk. Yani birer model devre dışı bırakıp sonra kalan ilmeklerinizle, kalan modelinizle örgüye e, yirmi iki, yirmi üç e, şeye göre, e, büyük bedenlere göre de şurada yazmıştım, şunu tekrar göstermek istiyorum. yirmi dört santim örmenizi istiyorum. Yani kırk dört bedene kadar. Şuraya yazalım. kırk dört bedene kadar. Burası kol evi yirmi üç santim olacak. kırk dört bedenden sonra sonra da yirmi dört santimetre olacak. Şurayı yirmi dört santim, yani şu kol evini ayarladıktan sonra kalanı yirmi dört santim veya yirmi üç santim bedeninize göre yapıp burayı bir defada bitiriyorsunuz. Yani bitiriyorsunuz derken zaten modeli gördüğünüz gibi şu şekilde bırakıyorsunuz. Model dilim dilim bu şekilde kalıyor. Şimdi önce örgünün arkasını ördük. Ön tarafını örerken de şu son sırada Şu zincirlerle karşılıklı bakın şöyle iki model veya üç model ipinize ve yakanın açıklığını ne kadar istediğinize göre onu ayarlarsınız. Karşılıklı birleştireceksiniz. Yani arkayı normal dümdüz bitirdiniz. Önü geldiniz. Son sırasını yaparken burayı karşılıklı tutturarak motif tutturur gibi bakın şöyle zincirlerle tutturup ondan sonra buradan devam edip gideceksiniz. Buraya geldiğinizde tekrar aynı şekilde e, kolu tutturacaksınız. Şimdi bluz formunda örenler bu şekilde iki bedeni birbirine birleştirerek kol evi için e, hazırlıklarını yapabilirler. Ama e, hırka formunda çalışan var mı bilmiyorum. Hırka formunda çalışanlara da ne dedik? Ön ve arkayı, ön ve arka bedeni, yani bütün vücudunuzu e, kaplayan e, bir zincir çekin. Ondan sonra kol evine kadar uzunluğunu ne kadar istiyorsanız bu şekilde boydan boya gidip gelin dedik. Şimdi e, kol evini de bu bütün bedenlerde şu şekilde keseceğiz. Şunun örgümüz olduğunu farz edelim. Şöyle. Bunun bir öncelikle ortasını buluyoruz. Örgümüzün ortasını bulduk. Şöyle bir iğne taktık buraya veya, veya işaret iğnesi. Sonra bunun da ortasını buluyoruz. Tabii bunları e, sayarak, modelleri sayarak yapıyoruz. Buradan bir model, bir model fazla bırakacağız. Çünkü önde göğüsler var ve üst üste binme payını da e, devreye sokacağız. Buraya da bir işaret takacağız. Bakın bu e, file bir tane yeleğimiz var ya bizim, herkesin çok beğendiği, içinden böyle hani e, ip, file yapıp da içinden kürk ipleri geçirdiğimiz. Onda da mantık aynı. Şimdi ne yaptık? Bunun da e, şöyle ortasını bulduk ama bir model kaydırdık önü. Aynı şekilde şu karşıya da bir iğne takıyorum. Bu elimdeki peçeteyi örgü olarak farz ediyorsunuz. Yani hırka formunda örenler için. Şöyle açıyoruz. Tabii ki buradaki sayılar önemli. Burada kaç modelimiz var? Burada kaç modelimiz var? Arkaya e, kaç modelimiz kalacak? Şimdi buradan örüp gelirken şuradan bir model, bunu aynı bunda yaptığımız gibi, eğer ipimiz ince ise iki model sağdan, yani iki model ön bedenden, iki model arka bedenden. Şunun üzerinde yapayım. Şurada ortayı bulduk. Sonra bunu katladık aynı burada gösterdiğim gibi ama önlere birer model fazla bıraktık. Şu şekilde. Şimdi buradan geliyoruz örmeye. Eğer ipimiz ince ise iki sağdan, iki soldan model bırakıp burayı sıkı iğne ile geçiyoruz. Ama ipimiz e, koton tarzında e, bir ipse, Alize Cotton Gold, Gazal, e, yani o tarz bir ipse e, birer model. Bir model sağdan, bir model soldan buraya sıkı iğneyle geçiyoruz. Sonra başlıyoruz modelimizi döşemeye. Burada da yine bir model bırakana kadar geliyoruz. Ondan sonra dönüyoruz tekrar modelimizi. Önce arka bedeni. Öre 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 söylediğim kol evi kadar bunu getiriyoruz ve bitiriyoruz. Ondan sonra her zaman önce arkayı ördüğümüz için önce öne, sonrasında da öne ipimizi takıyoruz. Bu şekilde yakanın açıklığını da şu şekilde gidip gelirken yakanın açıklığını bırakıyorsunuz. Bu böyle köşeli olduğu için formu şurada yakanın açıklığını enseyi on santime göre ayarlayın. on on bir santime göre ayarlayın. Yani üç veya dört model girer buraya. on veya on bir santim. Önü de o kadar model bırakıp geri kalanını yakaya bırakıyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi şey değil yani hani e, tam sayılar, tam ölçüler veremiyorum. Bu omuz da e, herkese göre görecelidir. E, ama on on bir santim ortalama olarak ölçü veriyorum. Sonra bununla bunu e, az önce e, bluzda gösterdiğimiz gibi böyle zikzak yaparak ikisini bir, birlikte karşılıklı bir şekilde birleştiriyorsunuz. Bu e, kare yaka formunda olmak zorunda çünkü köşeli. Aynı şekilde buraya da geliyorsunuz, yapıyorsunuz. Sonra kola geçiyoruz. Yani bedenlerin e, anlatımını bu şekilde yapabilirim. Yani örgümüzü bu olduğunu farz edersek ortasını buluyoruz. Ondan sonra şöyle katlıyoruz. Bir model fazla önler. Dediğim gibi buradan gelip sadece şuraya, e, şurada da birer model kol evi için kesip gidip gelip gidip gelip şu kısmı ördükten sonra umarım söylediğim şey anlaşılmıştır. Çünkü e, örerek e, az önce söylediğim gibi bunu örerek e, yapmadım. Hani sizle birlikte örmedim. E, ama yine de hani e, ben soru şeyi açacağım. Dün akşam açacaktım. Dün akşamki şeyle açamadım. E, bu akşam açarım. E, yani bu yaptığımız işle ilgili bir story'e bir şey açacağım. Bana hırkayla ilgili veya işte ördüğümüz bluzla ilgili etkinliğimiz için soru sorun diye. Oradan da sorularınızı e, yanıtlayabilirim. Aklınızda takılan, anlaşılmayan bir şey varsa o şekilde yanıtlayabilirim. Benim örgüyle ilgili bugün anlatacaklarım bunlar. Bunlar da yeni projelerimin ipleri. Böyle bakışıyoruz. Renkler nasıl? Beğendiniz mi? Bu renklerden yapmayı düşünüyorum. Bir şey yapacağım. Şişle. Şişle bir şey yapacağım. Hep tığla yaptık. O yüzden şişle de e, bir şeyler yapmak istiyorum. Bunlarla e, bir şeyler yapacağım ama ne yapacağımı bilmiyorum. Çünkü daha kafamı toparlayamadım. E, bu şekilde. Ben şimdi e, sizden bir hemen iki üç dakika müsaade isteyeceğim. Bekleyin, sakın dalmayın. Ee, tekrardan yayına bağlanacağız. Ben bir sistemi kuracağım kulaklıkla çünkü e, yayına birini bağlayacağım. E, sürpriz. E, az sonra tekrar görüşürüz. Orada da zaten şeyleri açacağım. E, yorumları. Oradan da bir şey sormak isterseniz sorabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.